Evet, herkese merhaba. En çok beklenen kısma geldik. Nedir o kısım? Sunucu bölgesine tıklıyoruz. Evet, uzaylı kapışması. Uzaylı portresine tıkladık. Burada sınıflandırma var. Her birinin seviyesi gözüküyor. Hangi bölge daha iyi? En iyisi Kral Dünyası, sonra Lord Dünyası diye gidiyor. Evet, Kral Dünyası da burada. Her birinden bu itemler düşüyor. Evet, saat 10 oldu. Başladık. Hemen konum isteyelim. Toplam 5 dakika içerisinde, yani 5 dakika sonra bu başladıktan sonra boss doğar. Bize şey kalmadı. Evet. Şimdi burası kral hazinesi. Bu kral hazinesi nedir? Dedim ya, 5 dakika sonrasında Lord doğacak. Hazine muhafızı. Bu doğduğu zaman ortada beliriyor. Bütün herkes gidip buna saldırabiliyor. Saldırdığın takdirde eğer sen hangi server keserse, mesela biz 134. server'ız. Biz kestiğimiz zaman üstünde 134 yazacak. Bir sonraki kat çıkıyor, ikinci kata. Sadece biz çıkabiliriz. Başka kimse gidemez o kata. İçinden düşenler de bunlar. Mesela komple tamamlanmış halde düşebilir. Bu şekilde. Her birinin özelliği var. Her birinin parçası var. Ya da bu parça halinde düşer. Bu şekilde. Bunlardan 10 tane yaparsan senin olur. Şimdi burada bazı dipnotlar var. Dipnotlardan bir tanesi, girdiniz. Diyelim ki burada sıkıntı var. İstemediğiniz kişiler burada. Çıktığınız zaman tekrar buna girebilirsiniz. Sadece başka bir şeye giremezsiniz. Bugünlük hakkınız bitmiş oluyor. Bu çok önemli bir detay. Buraya herkes girebilir. Biz şu an bütün serverlar arasında giriş yapabilecek herkesi zaten konuştuk bir bir. Herkesi gerekli yerlere yönlendirdik. Yönlendirdiğimiz için gelip de KS atacak ya da şey yapacak yok. Mesela 2 dakikası kaldı. Bu boss her türlü ölür. Bir tık daha olduğu zaman hani ona göre kendi boss, ikinci bir boss'u bile kesebiliriz aslında.
Evet, boss'umuzu da keselim. Son 2x canı kaldı. Şuradan başka bir boss'a dalmayı deneyeyim. Yetiştirebilirsem 1 dakika 16 saniye içinde. Bunu da keseriz. Burada başka serverların olduğunu varsayarsan son derece sıkıntı yaşayacağım bir alan. Mesela bir tane eldiven, bir tane miğfer çıktı. 8 saniye kaldı. 8 saniyede üçümüz beraber bunu keseriz. Oradan hop Lord'a. Bazen çark koca kapıyı şaşırabiliyor. Sıkıntı yok. Evet. Bu Lord'a herkes dalabiliyor. Başka bir serverdaki kişiler gelse mesela burada tam bir katliam yaşanıyor o sıra. Buna en fazla vuran, en fazla atak yapan kişi kazanır.
Toplam 20 dakika süre veriyor. 20 dakika içinde ne yaparsın onu yaparsın. Evet. En çok kim vurursa, en fazla hasarı hangi server verirse iş onda biter. Bunun ölmesi biraz zaman alıyor. Bir de bilgi alalım. Herkesi yönlendirdik. Sıkıntı var mı yok mu onu öğrenelim.
Bizim Serhat bazen böyle heyecan yapabiliyor. Normaldir, yapacak bir şey yok. <laughs> Video izlediği zaman muhtemelen kulağımı çınlatacak ama abisiyim ben onun, derim her şeyi. Evet. Şimdi bunu kestiğimiz an sol tarafta kral hazinesinin orada 134 yazacak. Evet. 134'ün sonuncusu. Gir diyorsun. Tamam diyorsun. Sırada Blord. Adam şanslı. Zaten videoyu hazırlıyorum.
<laughs> Bunu yapmadan edemezsin. Ama helal hoş. Yani adam yapmış. Bizimki ezik oğlum, neyini paylaşalım? Adam 14 seviye diyor, biz 10 seviye gönderiyoruz.
Sen de mi Tek başına ay kızım mutfak hiç mi üşümedi?
Evet. Bunu kestiğimiz zaman direkt item verecek. Kimine düşerse. Bir tane de biz paylaşalım. Nerede o? Evet. Bu biraz sıkıntılı. Geç ölüyor. Ha, bunu kesmek yerine diğer bossları seri seri daha fazla kesmek mantıklı mı? Bence daha mantıklı ama bu video için bunu yaptık. Son kaldı 19 can.
Hadi. Bekliyoruz kaç dakika?
Hadi videodayım.
Kaç dakika?
Evet. Bunu da kestik. Bir tane göğüslük çıktı mesela. Bir tane ayakkabı çıktı mesela. Bunu kuşanalım. Bunu da kuşanalım. Allah bereket versin. 8, 37. Bazı kişilerin seviyeleri yetmediği için takımlarını bir kişi olarak geldi. Son 2,5 dakika. Her türlü bir boss daha kesebiliriz diye umut ediyorum. %90 buna yetişemeyeceğiz ama gene de dalalım bakalım, belli olmaz.
Ayakkabı 5 yaptı. Eğer ayakkabıdan 2 tane daha çıkarsa bu sınır etkinliğinden kutu almıştım. Kaç tane almışım? 3 tane. Bunları kullanabilirim. Hadi oğlum. Az daha dayan. 39. Sanırsam bu iş olacak gibi. Gidemedik. Evet. Bu oyun da böyleydi. Elimizden gelen bu. Bir sonrakini daha iyi yapacağız inşallah. Zırh ve küpeyi de atalım. Gayet güzel oldu. Kutsal ekipmandan 3 parça. Set halinde yaptığımız zaman özellik bonusu olarak ona göre bize özellikler veriyor. Bence iyiydi. Güzeldi. Hatta ne kadar veriyorlar onları da bakalım. Son olarak videoyu o şekilde kapatayım. Şuradan atağımızı giyelim. 85 500. Bir parça 482. İkinci parça 621. Üçüncü parça 265. 87 milyon. Allah bereket versin. Taş atıp kolumuz yorulmadı ya. Haydi görüşürüz arkadaşlar.